Bakın burada mesela yirmi iki yirmi üç işlemlerinden sonraki işlemlere bakın. yirmi üç, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz bakın. Zamanlar hep farklı ve iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç işlem üst üste gelmiş. Sonrasındaki bakın buradaki işlemler genel anlamda hep başarılı.
Boca Trade kanalında anlatılanlar ve gösterilenler yatırım tavsiyesi değildir.
Evet değerli dostlar, Boca Trade kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sinyallerimiz aktif hale geldi. Şimdi gelen sinyallerle birlikte ben işlem alıyor olacağım. Bakın bugün herhangi bir işlem alınmadı. En son gece on iki buçukta alınmış. Yeni olarak şu anda bir işlem yok. Gelen işlemlerle, gelen tekrarlarla birlikte sizler de demo hesaplarınızda deneyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yük-, yükseliş sinyalimiz gelecek. Yükseliş sinyaliyle birlikte ben işlemlere giriş sağlıyor olacağım. Sizler de söylemiş olduğum gibi demoyla test edebilirsiniz. Bu test yayınıdır. Günlük yarım saat, e, canlı yayın ve sinyaller gönderilir. Bu noktada sizler de testi sağlayabilirsiniz. Şimdi yukarı yönlü bir sinyalim geldi. yüz yirmi lirayla işleme girişimi sağladım. Tamam arkadaşlar. Saat yirmi iki otuza kadar işlemler böyle devam edecek. Sinyaller bu şekilde gelecektir. Ona göre sizler de kendinizi ayarlayabilirsiniz. Gelen işlemleri üç tekrar yapıyorum. üç tekrar mantığı nedir? Bunu sizlere şimdi canlı yayında anlatıyor olacağım. Aklınıza takılan noktalar olduğunda lütfen Boca Destek adresine yazın arkadaşlar. Aramıza da ücretsiz bir şekilde katılmak isterseniz binomo destek alt bot adresine yazabilirsiniz. Şimdi değerli dostlarım, yukarı yönlü yirmi bir kırk dört işlemiyle başladık. Bugün niye erken başladık? Like'lar yani çok çabuk geldi. O yüzden hani saat yirmi ikiye kadar geliyordu. yirmi ikiden başlıyorduk ama sinyaller erken alındı. Neden? otuz like'a hemen ulaşıldığı için. Şimdi arkadaşlar ilk tekrarımız başarılı, görmüş olduğunuz gibi. En iyi yatırımcılar kısmına tıkladım ve şu anda görmüş olduğunuz gibi yüz lira karla başlıyoruz. İlk tekrarımızdı bu. İlk tekrarımızda başarı sağladığımız için neydi? Hemen like butonuna tıklıyorduk. Sizlerden ricam üç tekrardan herhangi bir tanesi başarılı olursa lütfen like butonuna tıklayalım arkadaşlar. Ben de burada zaten şöyle sembollerle belirtiyorum. İlk tekrar başarılı. Şu anda ikinci tekrarım işlemde olarak sizlere gösterdim. Şimdi yayında destek dirençler nasıl çizilir, nasıl ilerleme sağlanır, bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Eski grafiği kullanıyorum. Sizlerde bu grafik görünmüyorsa burada İşlem araçlarına tıklayıp eski grafiğe geçin. Şimdi ayarlar fraktallar beş, parabolik S A R sıfır sıfır beş, sıfır beş müthiş osilatör ve M A C D ayarları da aynı şekilde devam ediyorum zaten. İkinci tekrarım da başarılı oldu. Görmüş olduğunuz gibi şu anda üçüncü tekrarıma girişimi sağladım. Lütfen sizler de like butonlarına tıklayın arkadaşlar. Bunlar çok çok önemli. En sonunda zaten üç tekrarı ekran görüntüsü olarak sizlerle paylaşıyor olacağım. Saat yirmi üçten sonra da biz V I P kapalı grupta canlı yayınımıza devam ediyoruz. Eğer V I P kapalı gruba da gelmek isterseniz referanslı üye oluyorsunuz. bin ve üzeri yükleme yaptığınızda tamamen ücretsiz bir şekilde aramıza katılıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da hatırlatmasını yapalım. Şimdi şöyle baktığınızda yirmi bir kırk dörtte ilk iki sinyal başarılı, üçüncü tekrarda da başarısızlık görüyorum. Bunu ekran görüntüsünü alıyorum. Toplam girmiş olduğum üç tekrarın ekran görüntüsünü alıyorum. Yorum yap kısmına tıkladım ve paylaş diyorum arkadaşlar. Başlangıcımız sıfırdı. Sıfırdan şu anda toplamda ne kadar karımız var? Şu anda seksen dört lira kar var. Neden? yüz yirmi lira kaybımız olduğu için normalde iki yüz üç yüz liralık bir karımız olacaktı. Şimdi değerli dostlarım, burada sizin ne yapmanız gerekiyor? Gelen sinyallere göre işlem sağlamak için desteği direnci bilmeniz gerekiyor. bir dakikalık zaman dilimini alıyorum. bir dakikalık zaman diliminde bu şekilde bir önümde grafik var değil mi arkadaşlar? Şöyle sağ taraftaki çubukla ileri geri yapıp grafiği kendime göre ayarlıyorum. Geniş alanda bakmak istiyorum. Öncelikle bu. Tamam mı? Şimdi yataya aldım. Önce bir destek seviyelerimizi çizelim. En dipten yukarı doğru çıkan noktaya bir çizgi attım. Bura benim birinci desteğim. Daha sonrasında toparlamış ve bu destek seviyelerini sürekli test etmiş bölgeye de ikinci tekrarımı attım. Sonra burada bakın bir destek seviyesi daha var. Üçüncü tekrarımı da burada attım. Bu destekte iki üç kere çalışmış. Burada da bir destek almış. Bu şekilde ilerleme sağlamış. Şimdi destekleri hallettiğimize göre dirençleri bulmamız lazım. Direnç seviyeleri de kırmızıyla belirtiyorum. En tepe noktaya birinci direnç seviyesini attım. Daha sonrasında nerelerden dönmüş? Bakın buralardan dönmüş. Burada direnç ağırlıklı bir şekilde çalışmış. Buralara da direnç seviyelerini belirtmek için kırmızıyla belirtiyorum arkadaşlar. Buralarda benim direnç seviyelerim oluyor. Tamam mı? Yani gelişi güzel çizseniz bile, bölgeleri bilseniz bile e, bu sizlere çok çok işine yarayacaktır. Nasıl yarayacak? Şimdi mesela düşüş sinyali gelecek, tamam mı? Kırmızının üzerinde gelmesi bize avantaj sağlayacak. İşlemin gelme olasılığını arttıracak. Biz de ona göre ilerleme sağlayacağız. Mesela şu kırmızının üstünde bir düşüş sinyali gelirse Tadından yenmez. Niye? Bu işlem başarı sağlar arkadaşlar. Şimdi fraktallar mesela yukarı yönde gösteriyorsa aşağı yönlü gidecektir. Parabolik S A R değerleri de mumun üstünden aşağı doğru bir hareketlilik gösteriyorsa da aşağı yönlü kırılımın geleceğini bizlere işaret eder. Ben şu anda bakın manuel bir şekilde direnç noktasının üzerinde olduğu için üç yüz seksen liralık bir işlem girdim. Zaten yakındır düşüş sinyalinin gelmesi. O yüzden ilk tekrarımı ben burada gerçekleştirdim. Şimdi sizlere bir taktikten daha bahsedeceğim arkadaşlar. Bakın altmış saniyelik bir zaman dilimim kaldı. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? otuz saniye kadar ne kadar yukarıdan yakalar da aşağı doğru bir işlem girersem o kadar kazanma ihtimalimi arttırmış olacağım. Bakiyemi sıkıntıya sokacak evet, ama burada kazanma ihtimalini arttırdıktan sonra bizim için bir problem olmayacaktır. M A C D seviyesi bakın böyle bir kesişme yakalarsanız aşağı doğru, bakın sarı kırmızıyı aşağı doğru kesiyorsa aşağı yönlü gidiyor anlamına gelir arkadaşlar. Şimdi otuz saniyemiz var. otuz saniyede bakın yakalayamadık fazla üst tarafta. Bunu kaderine terk ettik şimdi. Gelecek mi gelmeyecek mi onu göreceğiz. Düşüş sinyaline zaten söylemiş olduğum gibi hazırlık yapıyor. Burada çünkü üç tane hacimli bir mum bizleri karşılıyor arkadaşlar. Bu da düşüşün bir sinyallerinden bir tanesidir. on saniyemiz var. Muhtemelen bu işlemimiz başarıyla sonuçlanacak. Bakın tekrar yüz yirmi liraya düştüm. Bu işlemde başarıyı sağladım. Boca V I P'de olan arkadaşlar, ücretsiz bir şekilde grubumuzda olan arkadaşlar, bu tablolara ücretsiz erişim sağlanabiliyor. Bu ücretsiz erişim sağlandığında arkadaşlar birden sekize kadar işlem tutarlarına ulaşabiliyorsunuz. Normalde on iki otuz sekiz doksan beş diye bir tablo sistemimiz vardı. Tablo birimiz. Sürekli tutarlar güncellendiği için en son otuz lira oldu. otuz lirada olduğunda ben tabloyu yaptım ama sadece V I P üyelerime özel paylaştım arkadaşlar. Neden? Çünkü sürekli emek hırsızlığı olduğu için, sürekli bir taklit edilme olduğu için bunun önüne bu şekilde geçmeye çalışacağım.